Oral Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün FNAF'ın en korkunç oyunlarından biri olan FNAF The Joy of Creation oynayacağız. Fan yapımı bir oyun. Çok korkunçmuş öyle dediler. Videoya geçmeden önce like artı yorum atmayı unutmayın. 2000 like bekliyorum sizlerden. Hype'lamayı unutmayın videoyu. Beyler son zamanlarda video gelmiyordu bir aydır. Bir sağlık sorunları yaşıyordum. O yüzden videolar kısıtlı geliyordu. Video düzeni falan bozulmuştu, kusura bakmayın. Geçen bir video attım. Ses bozuk. Lan ses bozuk olduğunu ben de biliyorum oğlum zaten. Yok abi bozdu. Abi şunu yaptı. Lan oğlum Oral ailesi nerede oğlum? Nerede? Yok bozdu. Yok izlemeyeceğim artık. Yok böyle yapmayacağım. Oğlum ne oluyor amına koyayım size? Şşş, videosuz kalmayın diye yaptım oğlum ben onu. Bozuk olduğunu ben de biliyorum zaten sesin. Ayağınızı denk alın. Like'lara abanın beyler. Tekrardan kaldığımız yerden başlıyoruz videolara. 2-3 günde bir videolar başlayacak. Üyeleri okuyup videoya geçiyorum. Oral'ın anasının misyoner pozisyonda... Ya olma gene başladınız lan, çıldırtmayın bak zaten bak hastayım. Oğlum bak kalbimde sorun var, kalbimde. Lan bak çıldırtmayın oğlum adamı, aptal mısınız siz ya? Oral'ın ölmüş anasını. Ooo, ananız. Oğlum aptal mısınız amına koyayım lan, adam akıllı şeyler yazsanız oğlum şuraya. Bacıları zıplatan bir aydır. Kızlık zarı 7 aydır üye Oralcıkla. Eyvallah kardeşim benim. Arda İlgüy bir aydır üye. Oral'ın anasını hoplatan zıplatan 06. Lan o profilin senin o profilin var ya. Bu profildeki sen misin? Kerim 2 aydır üye. Yağız Dursun. Rufe Efe bir aydır. Oral'ın göt deliğinde çiçek sulayan. Allah çarpsın var artık siz delirdiniz oğlum şu isim koyma işinde. Riyaz, Doruk Kanalan, Oral'ın anına, alnına demek istedi galiba. Öpücük konduran. Eyvallah kardeşim benim. Egoli, Mugan, Dihi 5 aydır ye. Sado 2 aydır. Enes 4 aydır ye. Oral'a götten veren. Verme kanka verme. Bana bir şey vermeyin oğlum siz, vermeyin bana bir şey. Efe Oral Baba almış. Eyvallah kardeşim benim. Bir aydır üye kendisi. Brian Moser bir aydır. Alkin bir aydır. Salih 3 aydır ye. Hello Kitty Hasan 2 aydır. SJSNX. Lan ne diyorsun oğlum, adam akıllı isim koysana amına koyayım. Almaz şeyler koymayın oğlum şuraya. Üyeleri okuduk beyler. Teşekkür ediyoruz hepsine. Videoya geçiyoruz. Şöyle sessiz de fulleyim de korkak demesinler ha. Korkak falan değiliz yani ha. Ayağınızı denk alın amına koyayım. Ananı. Tehlike. Dünyanın en korkunç oyunu. Öyle yazıyor beyler burada, ben çeviriyorum size. Oyuna giriş yap ve götten yemeye hazırlan. Tamam. Bu oyun çok tehlikeli bir oyun. Oyuna başlamayı kabul ediyor musun? Ediyorum. Yarrak yalamaya hazırlan. Tamam. Hazırım zaten her zaman. Bunun geri dönüşü yok. Tamam, sıkıntı yok. Götten ye, oyundan çık, sikişe hazırlan. Tamam. Bakalım ne olacak.
Lan mavi ekran yedim. Ana. Ananı sikeyim ya. Tamam tamam oyunmuş lan. Abi sıkıntı, oyun sıkıntı beyler. Oyun vallahi sıkıntıya benziyor bak. Tamam kalktık. Fenerimiz var. Oğlum oyun feci korkunçtur ya. Ne yapacağız? Kapıyı açayım. Oğlum Allah çarpsın sıkıntı oyun. Oğlum feci korkunç bir şeye benziyor. Çıksam mı ya? Lan bizde korku morku olmaz oğlum. Hayırdır amına koyayım gel. Ne oluyor? Ses duydum, ses duydum. Allah çarpsın ses duydum. Ne yapacağız şimdi? Kamera 1, kamera 2. Şalter mi atmış? Sıfırda. Aa buldum işte amına koyayım. Tamam değiştirdik beyler, şalteri değiştirdik. Ne oldu şimdi? Geldi mi elektrik? Bakayım. Tamam elektrikler geldi. Ne oluyor? Oğlum direkt başladı oyun. Oğlum oyun direkt başladı. Ne yapacağız şimdi beyler? Kapıyı mı açacağım? Abi sıkıntı, fenerin pili bitti. Fenerin pili bitti. Ananı s**. Aa buldum lan. Nasıl takacağım ben pili? Ya gene nasıl bir oyuna girdim ben? Gene nasıl bir oyuna girdim ya? Şuraya gideyim. Aa taktım lan. Lan rastgele bir şeylere bastım taktım ha. Güzel güzel. Bilgisayarımızın başına geçelim beyler. Bakalım bir şey var mı? Tamam burada bir şey yok. Ananı sikeyim! Allah çarpsın bir şey gördüm orada. Oğlum yemin ederim orada bir şey vardı lan, gördünüz mü? Dur dur şuradaydı. Gitti. Lan orada! Oğlum ne yapacağım amına koyayım ya? Oğlum olayı anlayan var mı lan? Ben bir şey anlamadım ha. E gene fener bitti. Gene fener bitti. Ben ne anladım abi bu işten ya? Oğlum bu fener niye bu kadar hızlı bitiyor? Ananı sikeyim! Oğlum geldi! Oğlum nerede o? Abi fenerim yok ki. Lan ışık bitti, fener bitti. Yara yedik ya. Lan yok mu bir şey? Oğlum bir şey oluyor, bir şey oluyor. Yardım. Abi yardım, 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 yardım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Pusacağım, pusacağım şuraya. Yok, sıkıntı yok. Bilgisayara mı oturacağım? Ne diyor yaratıcı? Diyor ki bu senaryolar senin için. Bunun bir oyun olduğunu zannettin. Kazanmak için ayılara ışık tut, saati tamamla falan bir şeyler diyor. Işığın gitmesine izin verme. Tamam beyler, ışıkla el fenerinin pilinin bitmesine izin vermeyeceğiz. Elektriğin kesilmesine izin vermeyeceğiz. Seni izliyorum, iyi şanslar. Ya siktir git lan oğlum bize. Hayırdır oğlum, biz bütün oyunları bitirmiş adamlarız amına koyayım. Hadi gelin. Ne oldu şimdi? Oyun bitti mi?
What just happened? Just...
Yeni başladı oyun, yeni başladı beyler, yeni başladı. Tamam sıkıntı yok, sorun yok. Geldik buraya. Bakalım bir şey var mı? Yok, güzel. Şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Burada da... Lan bu ne? Ananı sikeyim! Lan gelmiş gelmiş! Burada mı? Tamam burada bir şey yok, burada bir şey yok. Oğlum o ayı nereye gitti ki? Tamam burada da bir şey yok. Şöyle bir bakacağım. Ya bunun gene pili bitmiş. Pili bitip duruyor amına koyayım ya. Burada pil vardı. Oğlum benim pil bulmam lazım ya. Tamam pil buldum. Beyler şu el fenerini bir seri şarj edeyim ben. Seri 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 seri. Yok şöyle bir gideyim hemen. Bakayım burada bir şey var mı? Tamam burada bir şey yok, burada bir şey yok. Burada bir şey var mı?
Burada bir şey var mı? Ananı sikeyim. Orada, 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 orada. Ananı sikeyim orada. Burada var mı? Burada yok. Oğlum ne yapacağım şimdi ben amına koyayım anlamadım ki bir şey. Oğlum bu ayları nereden göstereceğim bir şey yapacağım? Ne oldu? Bir şey oldu, Allah çarpsın bir şey oldu. Yemin ederim bir şey oldu. Şuraya bir bakacağım. Tamam burada bir şey yok. Oğlum bu el feneri niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Şey gidiyor, şey gidiyor, şey elektrikler gidiyor, elektrikler gidiyor. Benim bir şey bulmam lazım. Geliyorlar ananı sikeyim. Seri seri. Lan bul! Oğlum nerede? Al, al çabuk git, çabuk git, çabuk git, çabuk git. Tamam, sıkıntı yok beyler, sıkıntı yok. Tamam oyun korkunç değilmiş o kadar ya. O kadar korkunç değilmiş amına koyayım. Yok korkunç. Oyun korkunç, oyun böyle, oyun şöyle. Aynen kanka bayağı korkunçmuş. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. O ne? O ne oğlum orada? Ya gene bu fenerin pili bitti kanka ben. Ne yapayım amına koyayım? Pil mi bulayım, oyun mu oynayayım ya? Ses geldi, Allah çarpsın bir yerden ses geliyor. Oğlum ses geliyor. Lan pil kalmadı ki ben ne yapacağım oğlum şimdi? Ay, arra yedik ya. E pil yok. Aa geldi, Allah çarpsın orada. Oğlum pilim yok ki. Burada pil, buradan pil mi bulacağım lan acaba? Yo. Aa pil geldi lan. Tamam şunu bir takayım beyler ben. Ses geliyor. Allah çarpsın bir yerden ses geliyor. Allah belanı versin bir yerden ses geliyor beyler. Aa sıçayım. Aa sıçayım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum ışıklar gidiyor, ışıklar gidiyor, ışıklar gidiyor. Pil bulmam lazım, ananı sikeyim. Oğlum pil yok. Pil yok, pil yok, pil yok, pil yok, pil yok, pil yok, pil. Aa pil buldum, pil buldum, pil buldum. Dur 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 dur. Dur yetişeceğim dur. Ananı sikeyim dur. Geldim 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 geldim. Ben geldim ama. Kanka taksana geldim işte. Alo yardım. Alo yardım. Yardım, saklanacağım, saklanacağım, saklanacağım. Saklanacağım. Saklanacağım, saklanacağım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah. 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 Ananı sikeyim. Oğlum. Oğlum ölüyordum. Lan kalp krizi geçiyordum ananı sikeyim. Oğlum o neydi lan? Oğlum o neydi? Lan bu oyun ne oğlum? Oh. Ananı sikeyim kalbim güm güm. Kalbim güm güm lan. Oğlum o ne üstüme koşuyor ya? Oğlum yetişmiştim işte. Yetiştim. Takıyordum tam ışığı. Oğlum yarrağı yedik bu oyun ne böyle ya? Abi ben ışık bittiğini nereden anlayacağım ya? Tamam al şunu eline. Şöyle bir gideyim. Bakayım şöyle bir. Tamam pil var. Piller var şu an. Sıkıntı yok. Piller var. Piller yerinde şu an. Sıkıntı yok. Ses geldi. Şuraya bir bakacağım. Şuraya bir bakacağım. Ses geldi. Ya bu ses geliyor. Bu ses nereden geliyor oğlum bu ses? Böyle kameraya bakacağım. Tamam burada bir şey yok. Hiçbir yerde bir şey yok oğlum. Ben nereye bakacağım şimdi? Hiçbir şey yok. Aha geldi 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 geldi. Az önceki orospu çocuğu bu. Az önceki orospu. Oğlum nasıl kaçıracağım ben onu? Buraya bakayım. Lan bir şey oluyor. Lan sikeyim ne oluyor? Ne oldu oğlum? Pil mi bitti?
Bakayım. Dur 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 dur. Şey pilim bitmiş. Fener pilim bitmiş. Hemen şunu yenileyim bir. Şu an her şey iyi beyler. İyi durumdayız. Elektrik bitiyor. Elektrik bitiyor. Böyle seri bakacağım çıkacağım. Seri bakacağım çıkacağım beyler. Tamam kimse yok. Elektrik bulacağım. Oğlum o ses ne? Tamam buldum, sıkıntı yok. Hemen götüreceğim. Hemen götürmem lazım. Güzel. Gerilim müziği geldi. Aha, aha beni izliyor, beni izliyor, beni izliyor, beni izliyor oradan. Oğlum ben onu nasıl püskürteceğim amına koyayım ya, oradan gelmiş beni izliyor. Burada mı? Yok burada değil. Şuraya bakacağım, ortaya. Buraya bakacağım. Bak gene ses geldi ya. Fener'in pili bitiyor. Şunu alayım elime. Ya bu sesler nereden geliyor oğlum? Aynı evde değil miyim amına koyayım? Ben farklı binadan mı geliyor bu sesler? Şu an bir şey yok. Şu an bir şey yok beyler. Gideceğim fenerimi takacağım. Tamam. Ne eksik? Tamam fenerin pilini değiştireceğim. Tamam burada biri yok. Burada var mı? Burada yok. Şurada var mı? Aa! Lan ne oluyor ya? Oğlum kamerayı orada amına koyayım kırdı, kamerayı kırdı. Ne yapacağım lan? Oğlum kamerayı kırdı lan. Aa! Lan oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Yardım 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 yardım, ne yapacağım? Oğlum onarmam lazım o kamerayı, ne yapacağım? Bakayım. Kamerayı onarmam lazım işte ya. Dur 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 dur. Ya ben o kadar pili nereden bulayım oğlum? Götümden mi çıkarayım o kadar pili? 300 de bozuk amına koyayım ya. Aa buldum bir. Ses geliyor, ses geliyor. Bir yerden ses geliyor. Dur ilk bir elektriği değiştireceğim. İlk elektriği değiştireceğim. Kamerayı değiştirmem lazım şimdi. Pil ver, pil ver, pil ver. Pil bulmamız lazım, bulmamız lazım. Tamam. Tamam, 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 tamam. Şimdi el feneri mi? Ben bir şuraya bakayım da ne olur ne olmaz. Sıkıntı çıkmasın ya. Kamerayı değiştirmiştik. Bakayım orada mı hala? Tamam. Lan siktir git bak, bana oradan bakma oğlum bak. Bana oradan bakma, ekrana girer öldürürüm seni amına koyayım ha. Tamam burada kimse yok. Pilimi değiştirmem lazım benim. Pil yok, pil yok, pil yok, pil yok. Burada var mı? Burada da yok, burada var mı? Tamam. Şu el fenerini değiştirelim beyler seri. Daha sesler geliyor bak, sesler geliyor. El fenerini değiştirdim. Güzel. Al kanka el fenerini al. Seri gel, seri gel. Al el fenerini gel. Şöyle bakayım kimler var burada. Tamam biri yok. Bakıyor, bakıyor, bakıyor oradan, bakıyor bana. Şöyle bakacağım. Aaaa! Orospu çocuğu! Ben niye öldüm? Lan niye öldüm oğlum? Abi niye öldüm? Biri bana söylesin niye öldüm ya? Tamam geri geldik. Ya geri geldik. Oyun baştan başladı, oyun baştan başladı oyun işte ya. Abi fener mi değiştireyim, kapıyı mı açayım, ne yapayım oğlum ben bu oyunda amına koyayım ya? Oğlum 10 tane kolum mu var benim, ne yapacağım? Bir şey oluyor oğlum bak, sesler geliyor. Kaldır beni şu bilgisayardan ya. Ne diyor? Fox saklanmayı sever. Ona güvenli bir yerden bak falan bir şeyler diyor da. Devam devam beyler. Lan güvenli yerden nasıl bakayım ben ona güvenli yerden? Ev güvenli mi amına koyayım? Ev güvenli değil oğlum başta. Gelmiş bana güven müven diyor amına koyayım ya.
Kimse yok. Oğlum bu adam eline iki tane pil alamıyor mu? Bir tane mi alabiliyor amına koyayım? Dur bir test edeceğim onu şimdi. Getir götür niye yapayım oğlum? Hepsini alayım öyle takarım. Burada var mı? Burada yok. Nerede bu piller? Burada da pil yok. Bak sesler geliyor gene bir yerden. Sesler geliyor. Tamam bir tane aldım. Oğlum evde bir tane pil var. Ben bir tane pille nasıl duracağım? Ya iki tane alınmıyor. Sıkıntı abi sıkıntı ya. Galiba elektrik bitiyor. Kimse yok şu an. Ben gideyim elektriğimi düzelteyim ya. Şöyle bir kapıya bakayım. Tamam kimse yok. Ben bir gideyim bir elektriği, şu elektriği düzelteyim. Sıkıntı çıkarmasın bize ya. Oğlum elektrikler yerinde. Şaka mı oğlum bu ya? Aa bakıyor bakıyor geldi geldi. Nere ora nere? Ben oraya gideyim onu öldüreyim amına koyayım. Nerede o ya? Burada mı? Oğlum o nerede nerede? Burada mı? Burada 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 burada. Burada. Burada elektriğim bitti. Dur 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 dur. İkisi de bitti. Ne yapacağım? Ya bu niye bu kadar hızlı bitiyor oğlum? Zor mu abi? Zor oyun zor zor işte ya. Nasıl bitirir oğlum ben bu oyunu ya? Tamam direkt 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 koş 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 koş. Al şunu. Şöyle şu kapılara bakacağım beyler. Tamam burada bir şey yok. Oğlum bak sesler geliyor. Bu sesler nereden geliyor ya? Abim. Şöyle bakacağım. Burada bir şey. Oğlum burada hiçbir şey olmuyor genelde ya. Bir şey yok. Oğlum bir şey yok. Niye gerilim müziği geliyor o zaman ya? Orada bir şey mi vardı? Lan bu fener niye bu kadar hızlı bitiyor oğlum? Seri pil bulmam lazım şu an. Ha buldum. Sesler geliyor. Allah belanı versin sesler geliyor bir yerden. Ya sonra niye öldük? Piller bitip duruyor bak ikisi de bitmiş gene ya. Şöyle gideceğim bilgisayara bakacağım beyler direkt. Aa burada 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 burada. Nasıl bakacağım ona? Ona nereden bakacağım lan? He? Al şunu al. Nereye kapatıyorsun al. Ölmek mi istiyorsun? Geliyorlar geliyor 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 geliyor. Oğlum bu el feneri niye bu kadar hızlı bitiyor? Ben nasıl şey yapacağım bu el feneriyle ya? Şu el fenerini de doldurayım. Allah şu el feneri beni öldürecek amına koyayım bu oyunda ya. Aa! Aa! Geldi geldi geldi. Kamerayı kırdı amına koyayım ya. Oğlum kamerayı kırdı. Kamerayı düzeltmem lazım benim şu an. Oğlum bu pilleri buraya kim koyup kaçıyor amına koyayım ya? Şöyle şu kamerayı bir yenileyim. Tamam. Şu an her şeyimiz iyi. Ne oldu lan kamerayı kırmıştın? Nereye gittin lan amına koydum çocuğu seni. Ananı sikeyim! Nerede o? Aa! Ya gene öldüm oğlum ya. Ya Allah aşkına biri mantıklı bir açıklama yapsın bana. Amına koyayım ne yapacağım ben şimdi? Aa bak ne diyor, kazanmak için ayıları bul, kör et. Saat tam bir tur dönene kadar bunu yapın. Lan nasıl yapayım oğlum amına koyayım? Kapıyı açıyorum orospu çocuğu direkt saldırıyor bana ya. Tavşana bakma, her türlü temastan kaçın. Beyler galiba bir şeyler anladım ya. Bakalım yapabileceğiz mi? Galiba bir şeyler anladım ben. Bak şu ortadaki kapı şu. Soldaki kapı bu galiba. Bakayım bir. Aynen. Oğlum öyle mi lan? Geldi geldi geldi. Ben nasıl önleyeceğim onu şimdi? Oğlum nasıl önleyeceğim onu? Şurada mı?
Hayır abi burada değil amına koyayım ya. Burada galiba. Ya burada da değil. Nerede oğlum o? Dışarıdaki ayıyı nasıl şey yapacağım? Aha. Ya kanka camdan atla kaç. Sen hala neyin pilini falan değiştiriyorsun oğlum? Özürlü müsün sen ya? Atla şu camdan kaç oğlum, sen ne yapıyorsun oğlum hala? Ya bunun siktir git lan! Tamam gitti gitti lan, siktir git deyince gidiyor galiba ha. Geldi. Orada orada orada. Ora nereydi? Tamam ora nereydi? Şura galiba beyler, şura galiba. Şöyle bakacağım. Ya amına koyayım nerede oğlum oraya? Baktım işte yok. Oğlum nerede ora nerede? Işık bitiyor. Şu burada mı? Ha! Tamam lan yaptık galiba, yaptık. Yaptık galiba beyler. İlk defa yaptım ha. Işık bitiyor, ışık bitiyor, ışık bitiyor, ışık bitiyor. Elektrikler gidiyor, elektrikler gidiyor. Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Tamam, easy easy easy. Bir pil bulmam lazım el feneri için. Tamam buldum. Gidip değiştireceğim seriyi. Şöyle değiştireceğim. Bakalım bizim ayılar nerede? Abi! Ya gene kamerayı kırdı ya. Dur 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 dur. Ne yapacağız? Pil bulacağız. Pil bulacağız da pil yok ki. Tamam buldum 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 buldum. Pil bulduk beyler. Şuraya takacağım. Lan yanlış yere taktım ya. Ha geldi. Şimdi gelsin beni öldürmesin hadi. Hadi gelsin o ayı şimdi beni öldürmesin ya. Abi hata yaptık, seri olmam lazım. Abi kamerayı kırdı. Tak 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 tak. Tak şunu. Tamam bakalım. Tamam burada yok. O da burada. Aa! Ya bu ne kamera kırıp duruyorlar amına koyayım ya. Çocuk oyuncağı mı oğlum bu kameraları kırıp duruyorlar. Seri abi, seri abi, seri, seri kardeşim. Ya o ayılar değiştiriyor değil mi bu pillerin yerini? O piç ayılar değiştiriyor değil mi? Tamam değiştirdim. Işık bitiyor. Ya ne oğlum bütün şeylerin elektriği bitiyor oğlum, nasıl bir bu ya? Abi seri seri. Seri! Dur öleceğim seri! Abi pil bulmam lazım, öleceğim. Abi hayır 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 hayır. Hayır! Ya nerede bu, nerede bu ayılar, nereye saklıyor bu pilleri ya? Buldum buldum buldum. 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 Buldum buldum buldum, dur dur dur, geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Hadi. Hadi. Ya takılmıyor işte ya. Saklanacağım saklanacağım saklanacağım. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır saklanacağım. Saklanacağım. Saklanacağım saklanacağım saklanacağım. Saklanacağım beyler. Beyler saklanacağım. Gelmedi gelmedi. Hadi bırak beni ya, bırak beni. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Ne olur bırak beni. Ne olur bırak. Ne olur. Ne olur bırak beni. Ne olur bırak beni. Gelmiyor mu? Gelmiyor mu lan? Gelmiyor mu? Tamam saklandım beyler, saklandım. Görmüyor beni. Bulamıyor lan, bulamıyor, bulamıyor. Oğlum bulamıyor lan.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Aaaa! Orospu çocuğu ya! Oğlum! Oğlum bu nasıl oyun lan? Abi bu nasıl bir oyun? Biz bu oyundan çıkamayız oğlum kolay kolay. Monitörlere bakmadan kapı, fener açmak yok, tamam mı? Kurallarım bunlar beyler, kurallarım bunlar. Bir de ayılar neredeyse oraya bakmam lazım bak. Bura nere? Ananı sikeyim! Oğlum gördünüz mü onu? Allah çarpsın monitörün arkasında bir şey vardı. Beyler yemin ederim şurada bir şey vardı. Kapıları açmayacağım. Kapıları açmayacağım çünkü bir şey görmedik beyler. Kapıları açmayacağım, bir şey görmedik. Tamam, buna ışık tutunca gidiyor bu. Buna ışık tutunca gidiyor. Git. Gitsene oğlum. Niye gitmiyor? Oğlum niye gitmiyor amına koyayım ya? Lan gitsene. Oğlum siktir git lan. Oğlum bu ayıya ışık tutunca gider demiş. Niye gitmiyor? Ya ben anlamadım ki bu oyunu amına koyayım. Nasıl bir oyun oynuyoruz ben anlamadım ya. Üçüncü kameranın pili de bitiyor amına koyayım. Şu evin pilini bir değiştir de. Şöyle bir gideyim bakayım hemen. Aa orada bak, o nereye oraya? Tamam şu ileri sol yapacağız beyler bak. İzleyin. Bak açtım. Sol yaptım. Tamam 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 tamam. Oyunu öğrendik, oyunu öğrendik, oyunu öğrendik. Daha yeni öğrendik ama bir saat geçti, daha yeni öğrendik oyunu. Şimdi benim pil bulmam lazım. Bulmam lazım benim. Ya bu ayılar piller nereye saklıyor oğlum ya? Buraya takacağız. Tamam. Şimdi gidip kameraya bakacağım. Bakalım ayı mayı var mı? Hadi gelin lan. Hadi gelin oğlum. Götü yiyen gelir. Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Açtım kapıyı. Sol yaptım, ışığı yaktım. Professional Gaming. ORALGAMING'den FNAF, öğretici FNAF. Ama hiçbir oyunu bitiremedi. Oynadığı hiçbir FNAF oyununu bitiremedi. Öğretici çekiyor ama. Kaçtılar beyler bizden, görüyor musunuz değil mi? Hemen bir fener bulayım ayı mayı yokken. Saat kaç? Saat kaç olmuş? Oğlum bak saat 2 he. Vallahi iyi ilerliyoruz bak. Böyle devam etmemiz lazım şu an. Bakayım. Orada. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Çık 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 çık. Şurayı açacağım, sağa döneceğim. İzleyin. Açtım. Sağa döndüm. Yes! Saat tık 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 atıyor beyler saat. Baba öğrendi oğlum oyunu, gelin. Baba oyunu öğrendi. Bir şey var mı yok? Burada bir şey var mı? Bir şey oluyor, burada bir şey oluyor. Burada var mı? Burada da yok. Tamam. Ulan pilim bitiyor. Yo. Tamam şu an ne yapmamız gerekiyor? Benim şu an pil bulmam gerekiyor. Bir şey olmuyorsa beyler oyunda pil bulacağız amına. Ne yapayım ki ben boş boş kameralara mı bakayım? Pil bulacağım. Tamam pilimi buldum, geri döneceğim şimdi. Bakalım bir şey var mı? Senin o ananı sikerim. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Burada burada, ortada o. Ortada o. Dur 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 dur. Gel bakalım buraya. Gel buraya, gel gel. Ne oluyor ya? Ya ne oldu amına koyayım ya? Abi hayır, bakmayacaktım ona ya. Oğlum tilkiye bakma diyor, tilkiye bakma diyor, uzaktan bak diyor. Oğlum tilkiye bakmayacaktık ya. Abi çok büyük bir hata yaptım beyler ya. Tamam, pil bulacağım ben. Abi o tilkiyi unutmasam var ya. Şimdi ne yapacağız? Biraz bekleyeceğiz galiba. Ses geldi. Nereden geldi? Soldan geldi galiba. Bakayım. Yo, nereden geldi o ses? Oğlum niye kimse yok oyunda ya? Aa gel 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 buraya gel. Gel buraya. Çocuğu gel buraya. Ananı sikerler senin böyle. Güzel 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 güzel. Şu bir beyler, şu bir. El fenerimi değiştirebilirim. Yo direkt şunu değiştireceğim. Monitöre bakacağım, monitöre bakacağım. Bakalım bir olay var mı? Ya buna ne yapmam gerekiyor ben anlamadım amına koyayım. Böyle bakınca gidiyor galiba ya.
Aa! Arkada biri vardı. Allah çarpsın arkada biri vardı. Oğlum lan ne yapmam gerekiyor ya? Sağdaki umurumda değil. Aa kapıyı açtı. Lan umurumda değil dedim, kapıyı açtı geliyor. Beyler. Lan buradaki ne? Şurada perde varmış, oradan bakacakmışız. Ananı sikim ya. Bak bak. Yanlış yere yaptım, yanlış yere yaptım, yanlış yere yaptım. Allah belanı versin ya. Al kaçtı işte ya. O neydi? Aa! Ya kamerayı kırdı gene ya. Tamam gidip hemen şey yapacağım. Şalter gidiyor, şalter bulmam lazım. Aa tekte buldum, güzel. Tamam. Şöyle bir monitörlere bakayım. Gel buraya, gel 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 buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Amına soktum bunu çocuğu seni. Uza lan buradan. Oğlum tavandan sesler geliyor lan. Aa! Ya gene kırdı ya. Gene kırdı ya. Hemen gidip yapacağım. El fenerim azaldı. El fener, el fener. Seri seri. Abi geldiler, vallahi öleceğim galiba ya gene. Benim seri birini öldürmem lazım şu an. Aa! Ne oluyor? Yok abi yok, imkansız, Allah çarpsın imkansız bu oyunu bitirmek ya. Yemin ederim imkansız ya. Beyler oyun feci zor ya. Son kez deneyeceğim, olursa olur abi, olursa olur. Yok fener değiştir, yok tilki var. Tilkiye bakma, kapıya git, oraya git, buraya git. Siktir git ya. Şimdi ben direkt fener arayacağım. İlk başta bir şey gelmez. Al abi şunu. Diğer fener mi bulsam ya, bir şey yokken. Aa gel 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 buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Devam. Diğer feneri arayacağım. Tamam ikinci yerde. İkinci dolapta. Devam abi. Gel buraya gel. Sağ. Perdeyi açtım, sağa bakacağım. Sağa bakacağım. Sağa bakacağım. Amına soktum ona çocuğu seni. Uza lan buradan. Neyi değiştirelim? Şunu değiştirelim. Hemen ikinci dolaptaydı. Şöyle ikinci dolapta. Al abi şeyini. Bakalım yenisi nerede? Yenisi de birinci de. Tamam. Yenisi de birinci de. Hemen bakalım. Bir şey yok burada. Oğlum burada bir şeyler var da. Ne yapıyor? Hayır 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 hayır. Hayır, hayır o tilkiydi. Tilkiydi o. Tilkiydi o. Tilki değilmiş lan, tamam. Tilki değilmiş, tilki değilmiş. Böyle açacağım. Amına soktum sana. Yat lan aşağı. Beyler kamerada tilkiyi görünce bakacağız. Bakmamız gerekiyor. Şalter falan bitmedi amına koyayım ya. İyiyiz. Böyle bakacağım, şuraya bakayım. Şuraya bakayım. Tamam bir şey yok. Böyle bekleyelim biraz beyler. Bir daha bakacağım. Buraya. Aha gel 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 buraya gel. Açtım sağa döndüm. Açtım sağa döndüm. Orospu'nun çocuğu seni. Yat lan aşağı. Yatın oğlum aşağı yatın. Gideceğim şeyimi değiştireceğim. Neyimi değiştirsem? Şunu değiştir. Git hemen yenisini al. Git hemen yenisini al. Hemen yenisini al. Ver abi. Ver abi yenisini, güzel. Döndüm bilgisayara döndüm hemen. Bakalım bir şeyler var mı? Ha gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya sen kaşındın gel buraya. Gel buraya amına koydum çocuğu gel buraya. Gel buraya. Oğlum bitireceğiz mi lan? Diğer feneri bulmam gerekiyor şu an.
Ses geliyor. O ses ne? Diğer fener nerede oğlum? Lan bu ses ne? Bilgisayarlara geçtim. Bunu gözüne bakacağım, gözüne bakacağım. Bunun gözüne bakacağım beyler. Nerede? Amına koydum şöyle seni, yat aşağı. Bakalım buralarda bir şey var mı? Gel buraya, sağ, perde sağ, perde sağ. Perdeyi açtım, sağa döndüm. Güzel. Oğlum feci oynuyorum lan. Oğlum felaket iyi oynamıyor mu? Şöyle bakalım bir şey bitiyor mu? Hemen değiştir, riske atma abi. Hemen gidelim, yenisini bulalım. Buldum. Güzel. Bilgisayara döneceğim, bilgisayara döneceğim, bilgisayara döneceğim, bilgisayara döneceğim. Ortaya baktım. Aa! Kamerayı kırdı, kamerayı kırdı. Hemen gideceğim. Hemen gideceğim kamerayı tamire. Kamerayı tamir. Hemen bir fener arayış. Ses geliyor. Ah, gel buraya gel. Gel buraya. Tamam. Pil ver, pil ver, pil ver. Güzel. Bilgisayarıma geçtim. Gene geldi, gene geldi. Diğeri nerede? Yok mu baba yiğit? Yok mu benim karşıma çıkacak bir baba yiğit? Ha? Gel buraya gel, orospu çocuğu gel buraya. Perdeyi açtım, sola döndüm. Lan! Pilim elimde, sıkıntı yok. Saat çıldırdı. Şöyle bir gideyim. Bir şey eksik mi? Şunu değiştir. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne beyler? E ne yapacağım? Ne yapacağım? Lan ne yapacağım? Alo, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Biri ne yapacağımı söylesin. Oğlum yardım ya. Aa! Kamerayı kırdı. Fener arıyorum, fener arıyorum. O ne ya? O neydi? Oğlum şu an ne yapmam gerekiyor benim? Aa! Ne oluyor? Ne oldu? Allah aşkına ne oldu ya? Ya yok sikerim, oynamıyorum ya. O ne abi amına koyayım lan, mantık yok oğlum oyunda ya. Lan nereden bileyim oğlum ben ne yapacağımı? Gelmiş şuradan kafasını çıkarmış aptal aptal bakıyor. Yumruğu koyacağım, devireceğim şimdi ya. Beyler like artı yorum atın. Bitiremedik oyunu, çok zor. Sonlarda profesyonelleştim ama o orospu çocuğu her şeyi mahvetti. Like artı yorum atın beğendiyseniz. Abone olmayı unutmayın. Videolar gelecektir. Beklemede kalın. Hadi. S**tirin gidin.